Döngüsel ekonomi modelleme modülüne hoş geldiniz. Bu ünitede sürdürülebilir bir tekstil endüstrisi için döngüsel ekonomi modellemesi hakkında somut bakış açıları sağlamak üzere örnek uygulamalara bakacağız. Bunu yaparken aşağıdaki Horizon Avrupa projelerini inceleyeceğiz. Plastic projesiyle başlayalım. Plastice projesi, plastik yaşam döngüsünde döngüyü kapatmak. İklim değişikliğinin zorluklarının üstesinden gelmek için geri dönüşüm gereklidir. Ne yazık ki üretilen plastiklerin yalnızca %20'si geri dönüştürülmektedir. Bunun temel nedeni plastik atıklardaki kirleticilerin veya diğer karışımların varlığı da dahil olmak üzere geri dönüşüm sürecindeki zorluklardır. Bu, büyük miktarlarda plastik atığın yakılmasına veya depolanmasına yol açarak ciddi çevresel etkilere neden olur. AB tarafından finanse edilen Plastis projesi bu sorunu ele almayı amaçlamaktadır. Değerlendirme süreçlerini değerlendirmek için 4 yenilikçi teknolojiyi, kaskad enzimatik hidroliz, kombine gazlaştırma ve kimyasal son işlem, hidrotermal sıvılaştırma ve mikrodalga destekli piroliz geliştirmeyi ve tasarlamayı amaçlamaktadır. Bu, plastikler için sürdürülebilir, kapalı döngü bir değer zinciri oluşturmaya yardımcı olacaktır. P-Recycling projesi, ev aletleri, oyuncaklar ve tekstillerden ve bunlar için plastik geri dönüşümü. Ürünlerde geri dönüştürülmüş plastikleri ölçen yenilikçi çözüm. AB'nin plastik stratejisi, ürünlerdeki geri dönüştürülmüş içeriğin doğru bir şekilde ölçülmesini ve raporlanması gerektiğini vurgulamaktadır. Ancak geri dönüştürülmüş içeriği ölçmek karmaşık bir iştir. Bunu ele almak için AB tarafından finanse edilen P-Recycling projesi, plastik atık akışlarını ayırmak, örneklemek, izlemek ve geri dönüştürmek için kullanıcı dostu bir metodoloji oluşturmayı amaçlamaktadır. Bu, eski katkı maddelerinin tespit edilmesini ve ayrılmasının yanı sıra plastik atık ve geri dönüştürülmüş malzemeler için standart analiz prosedürlerini içerir. Proje ayrıca yeniden kullanılan malzemelerin güvenliğini ve kalitesini sağlamak için dijital sistemler aracılığıyla akıllı izleme geliştirecektir. P-Recycling, çözümlerinin çevresel ve finansal uygulanabilirliğini değerlendirmek için bir yaşam döngüsü ve maliyet analizi yapacaktır. Ev aleti bileşenleri, oyuncaklar, şiyak öğrenme kaynakları ve %100 geri dönüştürülmüş tekstiller üreterek metodolojiyi gösterecektir.
Trex Tekstil Geri Dönüşüm Mükemmeliyet Projesi tekstil tüketimi küresel olarak artmaktadır ve en ilgili iki elyaf olan pamuk ve polyesterin küresel üretiminin 2023'ten önce %40 büyümesi beklenmektedir. Ayrıca mevcut ve beklenen tekstil atıklarıyla nasıl başa çıkılacağına dair AB çapında bir plan da bulunmamaktadır. Şu anda giysi üretmek için kullanılan malzemenin %1'inden azı kapalı döngü bir süreçte yeni giyim eşyasına geri dönüştürülürken %87'si depolanmakta veya yakılmaktadır. Uzmanların tahminlerine dayanarak kapalı döngülere giren tekstil atıklarının %1'inin her yıl 100 milyar avro pazar kaybına yol açtığını görüyoruz. %30'luk bir geri dönüşüm oranına ulaşılırsa, ortalama plastik ambalaj geri dönüşüm oranlarına benzer, yılda 30 milyar avro değerinde bir pazarı değerlendirebileceğiz. T-Rex'in amacı, evsel tekstil atıklarından arzu edilen ham maddeye geçişte bir paradigma değişimine katkıda bulunmaktır. Ayrıca bu yeni emtianın ve buna dayalı iş modellerinin AB içinde tamamen uygulanabileceğini göstermeyi amaçlamaktadır. Yüksek performanslı, biyolojik olarak parçalanabilen, rejenere edilmiş yeni pamuk tekstillerinin Infinited Fiber teknolojisi kullanılarak yenilikçi, döngüsel bir tedarik zinciri aracılığıyla tüketici pazarlarına tanıtımı ve lansmanı. Yeni Pamuk Projesi, tekstil atıklarının yeni elyaflara dönüştürülmesi. Tekstil endüstrisi, yılda 1,2 milyar ton CO2 üreten en kirletici endüstriler arasında yer almaktadır. Çünkü büyük miktarlarda tekstil atığı depolanmakta veya yakılmaktadır. Bununla birlikte mevcut çözümler sorunu çözememekte ve piyasada uygulanabilir alternatifler bulunmamaktadır. Tekstil üretiminin 2030 yılına kadar %63 oranında artması beklendiğinden, tekstil endüstrisi sürdürülebilir üretim ve tüketime geçmek için devlet kurumları, çevre kuruluşları ve tüketicilerle anlaşmıştır. AB tarafından finanse edilen Yeni Pamuk Projesi, tekstil atıklarının üstün niteliklere sahip, uygun maliyetli, pamuk benzeri elyafa dönüştürülmesini sağlamak için bir selüloz karbamat teknolojisi önermektedir. Bu teknoloji, karışık elyaflar ve diğer selüloz bazlı atık hammaddeleri de dahil olmak üzere, pamuk açısından zengin tekstil atıklarını yeni elyaflara ve tekstillere işleyebilir. Yerel olarak üretilmiş, sürdürülebilir ve döngüsel giyim için biyobazlı malzemelere odaklanan Biyobazlı Yerel Sürdürülebilir Döngüsel Giyim, Hairwear Projesi.
AB tarafından finanse edilen Herwear projesi, biyobazlı kaynaklardan üretilen yerel üretimli döngüsel tekstiller ve giyim için AB pazarının oluşturulmasına katkıda bulunacaktır. Atık akışlarından ve biyobazlı polyesterlerden elde edilen selülozun yaş ve eriyik eğirme için gelişmekte olan sürdürülebilir teknolojileri geliştirilecek ve yarı endüstriyel ölçekte pilot uygulamaları yapılacaktır. Herwear, ayrıca iplik ve kumaş üretimi ile biyobazlı maddelerle kaplama ve renklendirme üzerinde de çalışacaktır. Ayrıca proje, tekstil üretim süreci için önlemler yoluyla mikro elyaf salınımını önemli ölçüde azaltmayı ve bölgesel mikro fabrikaları birbirine bağlayarak giyim sürdürülebilirliğini ve döngüselliğini en üst düzeye çıkarmayı amaçlamaktadır. Biyobazlı malzemelere ve yeniden kullanıma, geri dönüşüme odaklanarak moda ürünlerinin tasarımını desteklemek için yönergeler ve bir veri tabanı sağlanacaktır. Son olarak giysi prototipleri Herwear döngüsel biyobazlı konseptini gösterecektir. SC-Art Projesi, Tekstillerin Sistem Döngüselliği ve Yenilikçi Geri Dönüşümü Projesi. Eski kıyafetleriniz için daha çevreci bir yaşam. Tekstil endüstrisinin geleceği yeşil ve döngüseldir. Şu anda tekstil atıklarının %1'inden azı yeni tekstil elyaflarına geri dönüştürülmektedir. Bu eğilimi tersine çevirmek için AB, 2025 yılına kadar atılan tekstillerin ayrı toplanmasını zorunlu kılacaktır. AB tarafından finanse edilen SC-Art projesi, artan miktarlarda toplanan tekstiller için çözümler geliştirecektir. Daha döngüsel bir moda sistemine yönelik sistemik yeniliği destekleyecek ve geri dönüştürülmüş tekstil elyafları için mevcut arz-talep açığını kapatacaktır. SEC Art, tüketici sonrası tekstiller için doğal ve sentetik elyafların yanı sıra elyaf karışımlarının geri dönüşümüne odaklanarak tüm bir tekstilden tekstile geri dönüşüm sistemini gösterecektir. C-Art, bu geçişi kolaylaştırmak için koşulları ve destekleyici önlemleri sağlamayı amaçlayarak tüketici perspektifine özel önem vermektedir. CISUTAC, Döngüsel, Sürdürülebilir Tekstil ve Giyim Projesi. Avrupa'da tekstil ve giyimde döngüselliğin ve sürdürülebilirliğin arttırılması. Tekstil ürünlerinin üretimi ve tüketimi, malzemelerin yeniden kullanımı, onarımı ve geri dönüşümü eksikliği nedeniyle çevre üzerindeki etkileriyle birlikte büyümeye devam etmektedir. AB tarafından finanse edilen CISUTAC projesi, döngüsel malzeme akışlarını sağlayarak Avrupa'da tekstil döngüselliğini bütünsel bir yaklaşımla artırmayı amaçlamaktadır. Malzemelerin yeniden kullanımı, onarımı ve geri dönüşümünde yenilikçi, sürdürülebilir, kapsayıcı, büyük ölçekli değer zincirleri geliştirecektir. Fizibilite 3 pilot uygulama ile gösterilecektir. Onarım ve sökme, yeniden kullanım ve geri dönüşüm için ayırma ve elyaftan elyafa geri dönüşüm ile döngüsel giysiler.
Resintex projesi, tekstil atıklarından kimya ve tekstil endüstrileri ham maddesine doğru yeni bir döngüsel ekonomi konsepti. Proje, tekstil atıklarının giyilemeyen karışımları ve saf bileşenleriyle kimya ve tekstil endüstrileri arasında yeni yüksek çevresel etkili endüstriyel simbiyozlar tasarlamayı, geliştirmeyi ve göstermeyi amaçlamaktadır. Proje şunları içermektedir: Tekstil atığı toplamasından kimya ve tekstil endüstrileri için yeni pazarlanabilir hammaddeye kadar tüm değer zincirinin stratejik tasarımı. Bu sayede simbiyoz fırsatları, kamu otoriteleri ve özel sektör tarafından sosyal, teknik, ekonomik, çevresel ve yasal yönleri ile değerlendirilir. Decoat, kaplamalı ve boyalı tekstil ve plastik malzemelerin geri dönüşümü projesi, geri dönüştürülmesi zor olan kaplamalara yeni bir hayat vermek için akıllı katkı maddeleri, giysilerden elektronik cihazlara ve otomotiv parçalarına kadar kaplamalı tekstil ve plastiklerin çoğu çöplüklere gidiyor. Amaç, bu eğilimi tersine çevirmek ve Avrupa plastik endüstrisi tarafından belirlenen %50'lik iddialı plastik geri dönüşüm hedeflerini karşılamaktır. Ancak birçok malzeme birden fazla kimyasal bileşenden oluşur ve bu bileşenler ayrılmadıkça geri dönüştürülemez hale gelir. AB tarafından finanse edilen Decoat projesi, çok katmanlı kaplamalı tekstil ve plastik parçaların döngüsel kullanımını sağlamak için çözüm geliştirecektir. Spesifik olarak tetiklenebilir akıllı polimer malzeme sistemlerini ve uygun geri dönüşüm süreçlerini araştıracaktır. Tetiklenebilir çözümler, mikrokapsüller veya mikrodalga ile tetiklenen katkı maddeleri gibi akıllı katkı maddelerine dayanacaktır. Yeni Decoat prensibi bir geri dönüşüm pilot tesisinde gösterilecektir. FibFab projesi, giyim uygulamaları için biyobazlı tekstil kumaşlarının endüstrileşmesi. FibFab projesinin temel yenilikleri şunlardır. Tekstil sektörünün mekanik ve performans gereksinimlerini karşılayan %100 biyobazlı ve biyolojik olarak parçalanabilen nihai bir giyim ürünü elde etmek. Nihai PLA kristalliğini artırmak için katkı maddeleri ekleyerek PLA elyaflarının mevcut zayıf termal direncini çeşitli giyim uygulamalarındaki gereksinimleri karşılayacak şekilde iyileştirmek. PLA elyafları için ekstrüzyon işlemini ve özellikle mekanik eğirme işlemini iyileştirmek. Gelişmiş misel lifleri ile akıllı, döngüsel ve rekabetçi bir tekstil endüstrisini yeniden keşfetmek. Mantarlar, çevre dostu kumaşlar için çağrıya yanıt veriyor. Miselyum, uzun, iplik benzeri, iç içe geçmiş yapılardan oluşan bir mantarın vejetatif kısmıdır. Bu tür mantar iplikleri ağları ile dikkat çekicidir. Aslında miseller, ambalajlamadan tekstile kadar çeşitli endüstriler için yenilikçi ürünler geliştirmek için kullanılabilir. Bu, özellikle sürdürülebilir ve biyolojik olarak parçalanabilen tekstillerin modern hızlı moda gardırobuna hoş bir katkı olduğu moda endüstrisi için iyi bir haberdir.
AB tarafından finanse edilen MyFi projesi, mevcut, ticari olarak temin edilebilen elyaflara kıyasla iyileştirilmiş performansa ve azaltılmış çevresel etkiye sahip, miselyum mikroliflerinden yapılmış yeni bir dokunmamış kumaş geliştirecektir. Proje, ıslak işleme ve malzeme apreleme ile birlikte yeni biyo-üretim protokollerini optimize edecek ve ölçeklendirecektir. Amacı, tüketicilerin sürdürülebilir ve çevre dostu tekstil ürünlerine olan talebini karşılamaktır. Tekstil endüstrisi için döngüsel çözümler, sürdürülebilir giyim ve balıkçılık malzemeleri AB tarafından finanse edilen Glaukos projesi, yenilikçi ve çevre açısından sürdürülebilir tekstil elyafları ve kaplamaları geliştirmeyi amaçlamaktadır. Bu tekstillerin tüm yaşam döngüsü yeniden tasarlanacaktır. Sürdürülebilirlik performansları, yani biyolojik olarak parçalanabilirlik ve biyo geri dönüştürülebilirlik, önemli ölçüde artırılacak, teknik performansları ise son kullanıcı gereksinimleriyle eşleştirilecektir. Glaukos iki kavrama dayanmaktadır. Tekstil bazlı mikroplastik kirliliğini azaltmak için polimer tasarımında temel bir kavram olarak tetiklenebilir, biyolojik olarak parçalanabilirlik ve sürdürülebilir bir kullanım ömrü sonu çözümü olarak biyogeri dönüşüm. Ana polimer yapı taşının çeşitli biyobazlı hammaddelerden üretilmesinin yıkıcı bir şekilde ölçeklendirilmesiyle tedarik zinciri mesafesi de önemli ölçüde azaltılır. Glaukos'un temel amacı, giyim ve balıkçılık malzemelerinin karbon ve plastik ayak izini azaltmaktır. Giyim ve balıkçılık malzemeleri endüstrisinden kişilerin katılımıyla paydaşların katılımı teşvik edilecektir. Kaynakça. İlginiz için teşekkür ederiz.